Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yayınıma hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul'da ralliye devam vardı. Borsa İstanbul'da XBank gayet iyi yükselişlerine devam etti. Diğer hisseler de yanında beraber sürükledi. Baktığımızda değerli arkadaşlar, Borsa İstanbul'da üç bin üç yüz altmış yedi puanlı zirve yaptık. üç bin iki yüz kırk yedide üzerinde yükselmeye başladık. Tabii üç bin iki yüz kırk yediden sonra üç bin iki yüz yetmiş yediler falan bir şeyler falan kalmadı. Yani bence Borsa İstanbul'da yeni bir döneme girdik. Yeni bir döneme girdiğimizden dolayı benim yapmış olduğum teknik analizde yani yükselme çok sert bir yükselme oldu. Yani tıpkı bu eskilerdeki gibi, mazilerdeki gibi, iki bin sekizlerdeki, iki bin dokuzlardaki mortgage krizinden sonraki yükselmeler oldu. Piyasa değişti. Yani piyasa değişti. O yüzden eskilerden gelen Fibonacci'yi düzelttim. Yeni bir yerden Fibonacci çektim. Bunun da sebeplerini teknik analiz yaparken sizlerle paylaşabilirim. Borsa İstanbul teknik analizde indikatörler hala rally'nin devam ettiği yönünde. Hatta bizim takip etmemiz gereken yirmi bir günlük hareketli ortalama ve trend ortalamalarından epeyce yukarısında iştahla devam ediyor. Bu iştah neden kaynaklanıyor? Bu fazla çok soruluyor bana arkadaşlar. Arkadaşlar Borsa İstanbul'da bazen de diyorum pala işte bu işleri de bir türev işlemlerinde, V I O P işlemlerinde shortçuları bir cinnet çözüyor. Pala bir cinnet geçiriyor. Alın diyor. Aldıkça aldırıyor, aldıkça aldırıyor. İşte shortçular şuradan döner, buradan döner, oradan döner dedikçe bugün gördüğümüzde üç bin üç yüz altmış yedilere doğru, neredeyse üç bin dört yüzlere doğru geldik. Yani ama short da, short da iyidir. Yani short'ta da kalmak iyidir. Çünkü niye? Short yani ne denir? Sakla samanı, gelir zamanı. Ben sizlere pozisyonumu demiştim. Bugün Akbank gene tavan oldu. Tavan olduğunda yüzde kırk beş hissedeyim. Şurada tweetimi yazıyorum. yüzde elli beş nakitteyim. yüzde kırk beş hissedeyim. Çünkü diyorum ya, bir hisse nerelere gideceğini bilemezsiniz. İşG'yi ben sizlere bir altmış beşlerde analiz yapmıştım. Sevdiğim bir hisse demiştim. üç liralarda, üç liraya geldiğinde ya yüzde yüz yükseldi dedim ve sattım İşG'yi. Yani bir altmış beşte alıyorum, üç yirmilerde satıyorum ve ondan sonra on dört liralara, on beş liralara kadar gidiyor ve ondan sonra takip edemedim neler oldu. Çünkü bırakıyor, çünkü teknik olarak bir hisse inanılmaz yerlere kadar da gidebiliyor. Yapmış olduğumuz teknik analizler yüzde yüz doğru olacak diye bir şey yok. Teknik analizler sanal çizgilerdir. Bunlar algoritmik hareketlerin, borsada yapmış olduğu algoritmik hareketlerin ileriye yönelik olası, muhtemelen yapmayı düşündüğümüz ve yapmayı yapabileceği ihtimalini arttırdığımız hareketleri projeksiyonudur, tahminidir. O kadar, başka bir şey değil. Değerli arkadaşlar, Tabii ki biz burada aklımız yettiğince, dilimiz döndüğünce olayları yorumlamaya çalışıyoruz. Ancak Borsa İstanbul'a baktığımızda nereden döner, ne yaparız dediğimizde de ne diyoruz? Biz yirmi bir günlük hareketli ortalamaları takip edeceğiz. Bir de trend takip edeceğiz. Trend ortalama, süper trendi takip edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bugün ben bir tweet attım. Gene Akbank maliyetimi bugünkü hareketlerimle sıfırladığımı söyledim. Çünkü neden? Arkadaşlar ben bazı arkadaşlar soruyor ki Akbank maliyetinizi nasıl sıfırladınız? Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar diyor ki tek hisse mi almak, on hisse mi almak, on iki hisse mi almak? Arkadaşlar şimdi ben yirmi bir yıldır bu piyasaların içerisindeyim. Yani ne, hangi şartlarda hangi hisseler gider, hangi şartlarda makroekonomik şartlarda ne, hangi hisseler gitmez bunları bilen bir insanım. Ancak ekonomi kurmaylarının ve hükümetin ekonomi üzerinde hangi kararlar alabileceğini bilemem. Yani akşamleyin yatıyorsunuz, gece ikide bir kararname çıkıyor. Merkez Bankası'ndan veya Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu'ndan, S P K'dan, Maliye ve Hazine Bakanlığı'ndan bu karar olayları etkiliyor. Doları etkiliyor, T L etkiliyor. Bu sefer ne oluyor? Borsa İstanbul'un yönü değişebiliyor. Şimdi ben dediğim gibi ben tek hisseye yatırım yapabilirim. Siz bana uymayın ama diğer üstadların söylemiş olduğu on hisse, on iki hisse yatırım yapmak daha mantıklıdır. Çünkü neden? Ben bu işlere girmeden önce yirmi bir yıl girmeden önce de dört beş yıl piyasayı gözlemledim ve ondan sonra çok ciddi de zararlar yaparak bu karlara ulaştım. O yüzden a, a, nasıl ben sıfırlayacağımı, maliyetimi biliyorum. Sizler daha bir yıllık ekran izlemeyle ki bir arkadaşı engellemek zorunda kaldım bugün. Altına yazmış bana boş lakırtı yapıyorsun diye. O arkadaşla ben sohbet odalarında, sohbet odalarında denk gelirdim. Kendisi yani esnaf, bir yıldır bu işin içinde ve ben ona her zaman çok büyük saygıyla, sağduyuyla yaklaşıyordum. Ee, bir yıldır borsa denmiş, işte bir bilanço okumayı öğrenmiş, öz kaynak karlarını hesaplamayı öğrenmiş bir yerlerden. Kaldı ki o öz kaynak hesaplama karlarıyla Akbank'a on lira hedef biçmişlerdi. Akbank bugün on dört otuz üç liralara da geldi. Yani o arkadaş ki son derece saygılı davrandığım arkadaş bana boş lakırtı yazmış. Engelledik, canı sağ olsun. Önemli değil. Arkadaşlar ben ne diyordum? Mart iki bin yirmi seksen üç bin endekste dört seksenler civarında, dört seksen beşler civarında yüklü bir şekilde Akbank aldım. Zaten iki yıldır Akbank'ta işlem yapıyorum. iki buçuk yıldır. iki yıldır da temettü alıyorum. Yaklaşık otuz beş kuruş bir temettüm var. E zaten dört seksen deseniz, otuz beş kuruş temettü deseniz dört nokta kırk beşe düşüyor zaten temettülerle beraber. E ben ne yaptım? Ben beş elli olduğunda yüzde otuz malımı sattım. Yerine dört yetmişten tekrar koydum Akbank'a. Yani bu grafiklere bakarsanız görürsünüz. Şimdi ne oluyor sizin orada? beş elli eksi dört yetmiş dediğinizde seksen kuruşluk, ama seksen kuruşu ne yapıyorsunuz? Malınızın üçte biriyle yapıyorsunuz veya dörtte biriyle yapıyorsunuz. O zaman bunu üçe böleceksiniz. Siz burada ne kadar kadar? kırk beş kuruş. Yani bir alım satımda siz kırk beş kuruş şey yapıyorsunuz.
kar ediyorsunuz. E dört nokta kırk beş bölü yirmi beş kuruş desem arkadaşlar, bunun gibi on beş on altı tane siz işlem yaptığınız zaman maliyetiniz bir anda sıfır liraya gelir. E ben ne yaptım? Dediğim gibi varan hesabını size, yani malımın yüzde otuzunu satıyordum. beş ellide dört yetmişte yerine koyuyordum. altı yirmide satıyordum. beş kırkta yerine koyuyordum. yedi yirmide satıyordum. altı on beşte yerine koyuyordum. sekiz altmışta satıyordum. yedi lirada yerin, yedi otuzda yerine koyuyordum Akbank. En son dokuz otuz beşte sattım. sekiz onlarda yerine koydum. E bugünkü işlemlerimi ben size gösterdim. Yani her birinden ben elli kuruş kırk kuruş malımın yüzde otuzuyla maliyetimi düşürüyordum. E zaten dört kırk beşten her yaptığınız işlemde otuz kuruş otuz beş kuruş kazanırsanız, ama şöyle diyorum, yani bir lira kazanırsanız bu bir liranın yüzde otuzunu alıyorsunuz. E zaten on beş on altı tane doğru yerde alım satım yaptığınız zaman kademeli olarak maliyetiniz zaten bir anda aşağıya doğru bir liralara doğru iniyor. E bugün ben yani ben sabahki işlemlerimi gösterdim. Öğleden sonraki işlemlerimi göstermedim. Yani yüz elli bin lot işlem var. Yani benim işlem hacmim bugün iki yüz elli bin lottan on dört civarı, yani üç buçuk milyon T L bir işlem hacmim oldu benim. E burada ben ne yapıyorum? Ben burada e şimdi benim bir lira ortalamam gene düştü. E bir lira ortalamam düşünce benim maliyetim sıfıra geldi. E şimdi arkadaşlar insanlar da diyor ki boş lakırtı yapıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Arkadaşlar şimdi çok basit bir şey söyleyeceğim ben size. Borsa İstanbul'a bakacağız da. Bazı insanlar bazı şeyleri anlamak istemiyorlar. Yani gözleri var görmüyorlar, kulakları var duymuyorlar. Şimdi arkadaşlar Allah herkese nasip etsin. Yani şu an elimdeki lotların maliyeti sıfır liraya geldi. Ben Nisan'da ben bankalardan en az bir lira temettü alacağım. Bunu da ben size yaklaşık bir altı ay önce söylemiştim. Birinci çeyrek bilançosu gelmeden önce. Birçok insanla iddiaya girdim. sekiz milyar T L'nin üzerinde gelecek insanlar beş milyar T L karlılık gelecek diyorlardı. sekiz milyar T L'ye geldi. Gelin hadi gene iddiaya girelim dedim. İkinci çeyrek on üç milyar T L'nin üzerinde banka Akbank karlılık getirecek dediler. Birçok insan dedi ki on üç milyar T L çeyrekte kar getirsin, biz sosyal medyaya bırakırız dediler. O insanlar hala yorum yapıyorlar. Odalar açıyorlar, konuşuyorlar. on üç milyar T L karlılık geldi. Ben dedim ki o zaman ilk başta Ocak ayında elli iki milyar T L bu yıl kar edecekler. beş nokta iki milyar T L sermayesi varsa hisse başı kazanç on lira olacak Akbank'ta. E bu hissenin yani yirmi liralara yirmi beş liralara gitmesi ammesi, bu fiyat ayrı bir olay. on lira olsa yüzde on kar payı verse bir lira yapar. bir lira yapar. E bir lira. E şimdi benim maliyetim zaten düşüyor. O yüzden arkadaşlar çok fazla da girmek istemiyorum. Görmek istediğiniz zaman gö- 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 görürsünüz, duymak isterseniz duyarsınız. Çok kısa bir şekilde sizlere şunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Ereğli konusuna da geleceğim. Yaşar Doğu, Cihan Pehlivan arkadaşlar. Yaşar Doğu dünya ve olimpiyat şampiyonu. Google'a girin bakın. Dünya ve olimpiyat şampiyonluğunda bir Finalde rakibini yıkıyor. Tuş yapıyor. Tuş yapmasına rağmen Avrupalı hakemler tuşu vermiyorlar. Hatta Yaşar Doğu'ya teknik faul veriyorlar. Yaşar Doğu teknik faul gene bir oyunla, künde hareketiyle rakibini gene tuş ediyor. Gene Avrupalı hakemler tuş kararını vermiyorlar. Ayakta güreşi başlatıyorlar ve finalde oluyor bu dünya şampiyonu. Yaşar Doğu o kadar sinirleniyor ki, o kadar kızıyor ki benim hakkımı yiyorsunuz diyor. Ben bu adam iki defa tuş yaptım ve siz benim tuşumu vermiyorsunuz diyor. Hayır diyorlar, kabul etmiyorlar. En son üçüncü defa Yaşar Doğu güreşiyor. Güreştiği zaman omuzlarını yere değdiriyor rakibinin. Yetmiyor, üzerine çıkıyor, oturuyor. Oturuyor ve bu dünya <laughs> spor tarihine girmiş bir olay. Dünya şampiyonasında ve tuşu vermek zorunda kalıyor. Üç defa tuş yap, yapıyor ve üçüncü tuşunu veriyorlar. Ve Yaşar Doğu yüz ünlü Türk ansiklopedisine giriyor bu hareketiyle. Bankalar da o misal arkadaşlar. Arkadaşlar iddiaya giriyorum kazanıyorum. İddiaya giriyorum kazanıyorum. İddiaya giriyorum kazanıyorum. Ya iddiaya giriyorum kazanıyorum. Ya bankalar tavan tavan gidiyor. Hala bana diyor ki iki bin sekiz yılında yatırım yapan adam bankadan bir şey kazanamadı. Veya altına yazıyor boş lakırtı yapıyorsun. <laughs> Yani ne yapmam lazım? Hangi iddiayı? Bir sonraki çeyrek yeni iddiaya girelim mi? O yüzden arkadaşlar ben artık fikirlerimi söyleyip geçip gidiyorum. Ereğli hakkında çok fazla şeyler soruluyor. Ereğli benim gözümdeydi. Yani ben Akbank iyi yükseldi. Akbank bir ayda çok çok iyi getirdi. Ereğli belki de Borsa İstanbul'un en ucuz hisselerinden bir tanesi demiştim size yirmi altı liradayken. Yani en ucuz hissesi bana hangisi deseniz Ereğli derim yani. Ereğli kaldı derdim. Ve benim gözüm Akbank'ı satıp Ek, Akbank Ereğli paritesindeydi. Ha bu arada Ak, Akbank'ın e, maliyet düşürmek için paritelerde yaptığım oldu yani. Petkim'de parite yaptım, Sahol'da parite yaptım, Şişe'de parite yaptım, İşbank'ta parite yaptım, Vesbe'de parite yaptım filan. Vesbe'de takılı kaldık ama önemli değil. Arkadaşlar Ereğli paritesi yapacak. Yani Akbank iyi gitti, Ereğli alacaktım ki Ereğli bir anda tavana kilitlediler bugün. Akbank da tavan oldu. Ama Akbank da tavan olunca, Ereğli de tavan olunca aradaki parite kalmıyor. Halbuki Ereğli'nin yükselmesi lazım ki Akbank'ın iyi gitmesi lazım. E bu neden gitti diye de bununla ilgili de çok sorular geliyor. Arkadaşlar dünyada bir enerji krizi var. Bu enerji krizini başlatan Rusya. Rusya Ukrayna ile savaşıyor. Yani hem sahada konvansiyonel usullerle, tanklarla, tüfeklerle savaşıyorsunuz. Hem de bir de uluslararası ilişkiler, siyaset ve enerji politikaları üzerinden savaşıyorsunuz. Şimdi süreç NATO ve Avrupa Birliği'nden taraftı. Yani yazın güneş günü. Çünkü niye? Bu güzel güneşli günlerde yazın Rusya dezavantajlı, Avrupa avantajlı. Çünkü Rusya enerji ihraç eden bir ülke. Doğalgaz ihraç eden bir ülke. Böyle demir, çelik, şişe, metal gibi üretim yapan şirketlerin genelde üretim şeyi, yani cam üretenler, demir üretenler, çelik üretenler doğalgaza ve enerjiye muhtaçtırlar. E, doğalgaz ve enerji maliyetleri arttığı anda bunların bilançoları negatif etkilenir. Yani doğalgaz maliyeti arttığında ve ondan dolayı da Ereğli düşüyordu. Yani Ereğli hem H R C fiyatları düşüyor. Yani konjüktür tam Ereğli'nin tersinden esiyordu. Hem F E D faiz arttırıyor, hem emtia fiyatları düşüyor, hem H R C fiyatları düşüyor, demir çeliğin fiyatları düşüyor.
Hem de hem de enerji maliyeti arttığından dolayı, enerjiyle de üretim yaptığından dolayı Ereğli'nin bilançolarının maliyet kalemlerinin artacağı düşünülüyordu. O yüzden Ereğli yatayda gidiyordu. Ancak şöyle bir haber olunca, yani Rusya özellikle kışın doğalgaz konusunda Avrupa'yı ve dünyayı sıkıştıracağını düşünüldüğünden dolayı, Rusya ile Türkiye'nin arası da iyi olduğundan dolayı Rusya doğalgaz konusunda dünyayı ve global sektörü, Avrupa'yı, e, Türkiye'yi Türkiye'ye davrandığı gibi davranmayacak. Yani Avrupa'yı doğalgaz konusunda sıkıştıracak. E bu şekilde dünya çelik üreticileri, demir üreticileri sıkıntı yaşayabilir ama Türkiye bu konuda sıkıntı yaşamayacağının düşüncesiyle pat diye Ereğli Demirçelik yukarıya doğru gitti. Kabul, Ereğli Demirçelik F E D faiz kararlarından, düşen H R C fiyatlarından negatif etkileniyor ama global ölçekteki rakiplerinin üretim yapamamasından veya üretimlerinin maliyetinin artmasından ama Ereğli Demirçelik'in maliyetinin artmayacağından dolayı dünyadaki pazar payını arttırarak bu F E D faiz sürecinden olumlu bir şekilde sıyrılabileceği düşüncesiyle Ereğli Demirçelik bugün tavan oldu arkadaşlar. E, hayırlı uğurlu olsun yatırımcısına. E, biz de başka ucuz hisseler, şirketler buluruz. Lafı çok fazla uzatmayalım. Aynı zamanda Ereğli'ye bir rüzgar daha H R C fiyatlarında ani bir elli beş dolarlıkta bir artış oldu arkadaşlar. Bunun da bir gazı vardı. Yatırımcısına hayırlı uğurlu olsun. Ereğli benim sevdiğim bir şirket. Güzel bir şirket. Ucuz bulduğum bir şirketti zaten. Bilançosu ortada. Her şey ortada. Varlıkları ortada. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Bir sonraki analizi de videoyu çok uzatmıyorum. Borsa İstanbul'u analiz ederiz. Borsa İstanbul'un analiz edilecek çok fazla bir şey yok. Dirençleri takır takır kırıyor. Düşecek ki desteklere bakalım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.